Başkanı da alalım da. Hazır mısın? Sayın Vekilim, buyurun.
Evet, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Meclis görüşmelerinden alışık olduğunuz bu görüntüyü meclisin kapatılması, İktidar Partisi tarafından 5 Mayıs'a kadar çalışmalara ara verilmesi nedeniyle Ordu'ya taşımış olduk. Bugün fındıkla ilgili, milli ürünümüz fındıkla ilgili bir gelişme oldu. Bu gelişmeyi kamuoyuyla paylaşmak istedim. O yüzden bu basın toplantısını düzenledik. Değerli basın mensupları, Ferrero firmasının fındık piyasasındaki tekel durumu ile ilgili bu konunun araştırılarak gerekli işlemlerin yapılması için 25.10.2018 tarihinde biz Rekabet Kurulu'na bir başvuru yapmıştık. Ne yazık ki Rekabet Kurulu'ndan gelen cevap şaka gibi bir cevaptır. Rekabet Kurumu'na göre Ferrero fındık pazarında hakim güç değilmiş. Fındığı üreten ve piyasanın içinde olan herkesin bildiği bir gerçeği ülkemizin Rekabet Kurumu tespit edememiş gibi gözüküyor. Şimdi bu da enteresan olan şu, raporun tarihi, Rekabet Kurulu'nun raporun tarihi 26 Aralık 2019. Yani tam 3 ay 20 gün önce. Fakat Rekabet Kurulu'nun bu raporu şahsıma 16 Nisan 2020 tarihinde, yani karar tarihinden tam 3 ay 20 gün sonra gönderilmiştir. Burada sanki Ferrero lehine bir fındık sezonuna yakın bir dönemde bir ortam yaratmak amacıyla hazırlandığı bu durumun organize edildiği düşüncemiz güçlenmektedir. Ceza infaz yasasıyla girilen dönem af dönemidir. Anlaşılan odur ki Rekabet Kurumu eliyle Ferrero'ya da bir iyi hal kağıdı, bir temiz kağıdı çıkarılmak istenmektedir. Bu rapora göre Ferrero Türkiye fındık ihracatının %30'una hakim gibi görünmektedir ve yine rapora göre bu oran tekel oluşturmak için yeterli görülmemiştir. Oysa hangi oranın tekel oluşturacağına dair net bir oran olmadığı raporda da söylenmektedir. Raporun 16. sayfası 50. maddede %40'ın altında piyasa hakimiyetinin az olduğu, Ferrero firmasının da %40'ın altında genellikle seyrettiği ve dolayısıyla da bu ihtimalin hiç olmadığı gibi abuk sabuk zorlama ifadeler bulunmaktadır. Üstelik Ferrero tek başına kendisinden hemen sonra sıralamada ikinci ve üçüncü sırada gelen iki firmanın toplamından daha da fazla pay sahibidir.
Buna Türkiye'de partner olarak kullanıp üzerinden alım yaptığı taşeronlar da dahil değildir. Raporun 12. sayfası son cümlede aynen açıkça yazıyor. Diyor ki dolaylı alımlar Ferrero'ya atfedilemez. Halbuki gerçek bir oran belirlenecekse işbirliğinde olduğu firmaların ihracat miktarları da bu %30'a eklenmelidir. Bu eklendiği zaman, yani Ferrero'nun Türkiye'de partner olarak işbirliği içerisinde kullandığı firmaların ihracatları da Ferrero'nun payına eklendiğinde Ferrero'nun payı %50'lere çıkmaktadır. Raporda Ferrero'nun fındık piyasasına hakim olmadığı iddia edilirken 4. sayfa 9. maddede çelişkili bir biçimde fındık piyasa aktörleriyle yapılan görüşmelerde fındık piyasası bakımından rekabete aykırı bir anlaşmanın ancak Ferrero'nun katılımıyla sürdürülebilir olacağı kanaati oluşmuştur diyerek adeta kendi içinde bir çelişki, bir itiraf da söz konusudur. Yine raporun 16. sayfa 51. maddesindeki ifadede ise Ferrero'nun piyasaya hakim bir durumu olmadığı için kötüye kullanım, yani piyasayı kendine göre şekillendirip avantaj sağlayan müdahaleler yapıp yapmadığına dair analize gerek duyulmadığı yazıyor. Yuh artık diyorum. TMO geçtiğimiz haftalarda 40 bin ton fındık satmıştır. Bizler TMO'nun bu fındığı kime sattığını sorduk. Hem resmi kanaldan sorduk hem kamuoyunda birçok fındık bileşeni aktörü bunu sordu. Maalesef TMO bu 40 bin ton fındığı kime sattığını ısrarla söylemiyor. Bu Ferrero'nun işbirliği yaptığı firmalar, bu TMO'nun fındık sattığı firmalar arasında var mı yok mu? Neden açıklamıyorsunuz? Bir kamu kurumu olan TMO elindeki fındığı kimlere ne kadar verdiğini, ne fiyattan verdiğini açıklamak zorundadır. Raporda TMO'nun piyasayı düzenlediğini ifade edilmektedir. Ancak TMO tam sezon öncesi Ferrero ve partnerler üzerinden piyasaya fındık vermektedir. Bu da Ferrero'nun tekelciliğini güçlendirmektedir. Eğer TMO kötü niyetli değilse kimlere ne kadar fındık verdiğini açıklamak zorundadır. Değerli basın mensupları, ben Ordu milletvekiliyim ve halk adına soruyorum. Kamu kurumu olan Rekabet Kurumu sorumuza kimi yanıtlarında rakamlar yerine nokta nokta ifadeler kullanmıştır. Hiçbir cetvelinde bana gönderdiği hiçbir evrakta rakam yoktur. Sadece boş boş nokta nokta işaretler vardır. Enteresan olanı bu raporun bir benzerini yine iktidar ortağı diğer bir partinin Ordu milletvekiline de göndermiştir. Bu şunu göstermektedir ki iktidar olsun, muhalefet olsun halkın vekillerini saymayan, yeterince kale almayan bir kurumdan bahsediyoruz.
Ticari sır niteliğinde olan kimi konular bu şekilde nokta nokta değil oranlar verilerek gösterilebilirdi. Bunlar da yapılmamış görünüyor. Rekabet Kurumu kendini bu şekliyle FAK yani Ferrero'yu aklama kurumu yapmıştır. Bu rapor yeni sezon öncesi bir büyük kapsamlı operasyonun göstergesidir. Af yasasıyla topluma arz edilen bu af rüzgarı içerisinde bu raporda Ferrero'ya bir iyi hal kağıdı, bir temiz kağıdı çıkarma çabasıdır. Üzülerek belirtmem gerekiyor ki bu rapor kamuoyunda Ferrero aleyhine eleştirilere set çekme ve sezon öncesinde fındık fiyatı oluşurken Ferrero lehine algı çabasıdır. Bu şekliyle Rekabet Kurumu gibi devletin âli çıkarlarına ve emeğin hakkını koruması gereken bir kurumun bir yabancı firmaya açıkça taşeronluk yapması kabul edilemez. Rekabet Kurulu bu kararı ile Ferrero'nun Türkiye'deki partnerleri arasına katılmıştır. Bunu şiddetle reddediyorum, ayıplıyorum, lanetliyorum. İktidarı da bu emek düşmanı kurul üyelerini bu saatten sonra derhal görevden almaya ve milli çıkarlarımıza sahip çıkan objektif, bağımsız bir kurul oluşturmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Soru varsa soru alabilirim.
Vekilim, salgın devam ediyor. Sizce önümüzdeki günlerde fındık piyasası şu anda rekora koşuyor bildiğimiz kadarıyla. Ama önümüzdeki günlerde fiyatlarda nasıl bir değişiklik olabilir sizce?
Şimdi ben sezon öncesi hepiniz şahit, tüm kamuoyu şahit. Ben fındık taban fiyatı için en az 20 TL'lik bir rakam belirlemiştim. Kimi siyasiler bunun 16 lira, 17 liranın yeterli olduğunu söylemişti. Açar bakarlar herkes. Ve devlet 16-16,5 lira bir fiyat verdi. Fakat bugünlerde gördüğünüz fındık 20 liranın da üzerine çıktı. Yani bu aradaki 3,5 lira milletin cebinden çalınan paradır. Net bir şekilde görüyoruz bunu. Şimdi yine sezon öncesi bu tür oyunlarla fındık fiyatını daha aşağıda şekillendirmeye çalışan bir yapı var ve maalesef devletin belli kurumları, rekabet kurumu da bu işin içine girdi. O yüzden bu açıklamayı yapıyorum. Fındık fiyatını daha aşağıda şekillendirmek için çaba gösteriyorlar. Buna katkı yapıyorlar. Biz vatandaşlarımızı uyanık olmaya davet ediyoruz. Bu sürecin ben takipçisi olacağım. Şu andaki fiyattan, mevcut fiyattan çok daha yüksek bir yerden bir çıta koyması lazım. Fındık fiyatı ile ilgili daha üstten bir rakam belirlenmesi lazım ki sonradan o fiyata çıktığını hepimiz biliyoruz. Bu 3,5 lirayı az görmeyin. 800 bin tonda 3,5 lira 2,5-3 milyar lira yapıyor. Kafada oluşsun diye kıyaslama yapmak için söylüyorum. Bunu sık sık yaparım. O çok beğenilen, çok iyi bir hizmet olarak görülen Ordu Giresun Havaalanı'nın 270 milyon lira yapıldığını görünce bu milletin cebinden bu sezonda sadece çalınan 3,5 liranın tam 10 tane Ordu Giresun Havaalanı yaptığında buradan halkımızın bilgisine sunuyorum.